Volkan'ım hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Sefalar bulduk.
Sen de.
İlyas Usta'yı duyduk, geldik. Tabolu'dan çıktık Allah'ın izniyle. Ama peşine düştük. 600 kilometre deptik, geldik buraya kadar. Arabamızın durumu belli. İlyas Usta dedi ki yenisini vermeyeceğiz ama yenilenmiş şekilde aracı teslim edeceğiz. Ben de iddialı konuştu. Biz de bu iddianın üstüne dedik ki bitir.
Lütfen lafını kesiyorum kardeşim. Fabrika ayarlarına geri döneceğiz.
Fabrika ayarları.
Evet canım, fabrika ayarlarına, evet.
Fabrika ayarını İlyas Usta hallediyor değil mi?
Tabii fabrikaya düğmesi var, basıyorum burada.
Tamam.
Araç fabrika ayarlarına geri dönüyor.
İnşallah.
Bunu bastıra bastıra söylemek lazım.
Biz İlyas Usta'ya güveniyoruz. 600 kilometre çıktık geldik. Aracı teslim ettik. Bitiminde bakacağız. Yeni mi olmuş, yenilenmiş mi olmuş, ne olmuş?
Yenilenmiş, yeni değil, yenilenmiş araba.
Aynen.
Aracımız çok aşırı kirlenmiş.
Evet.
Yani fırça çiziklerinden duvar sürtmesine varıncaya kadar hepsi var. Bunları toparlayacağız. Ben hayatım boyunca tutmadığım ve tutamadığım hiçbir şeye söz vermedim. Bundan sonra da vermeye niyetim yok diyor. Volkan'ım.
En güzel.
Volkan'ım.
Buyur abi.
Şimdi yoğun taş yaralarımız var ama
Evet.
çok da yoğun değil. Yani on binlerce yok herhalde.
On binlerce yok. Binlerce var.
Şimdi bunları tamir ettiğimizde yama boyalı, lokal boyalı gözükmeyecek. Birincisi o. İkincisi, siz bunu boyatmayacaksanız ve boyatmayı düşünmüyorsanız en iyi yaptıracağınız iş bu.
Evet.
Bu tamir olduğunda hani %100 olmayacak zaten. Esas folyo emmesinden dolayı bunun bir kısmı. Bir kısmı da işte doğal sebeplerden, taş yaralarından. Gel. Oraya bir örnek gördük.
Bir de şuradan potpourri yapalım. Buna emek vere vere defalarca yaparaktan Allah nasip ederse buradan seni yeni değil yenilenmiş arabayla göndeririz diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Elinize, emeğinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bu aşağılardaki zaten %80-90'a kadar tamiratı gerçekleşir bunun. Ha buradaki yer daha güzel bizim için. Nerede izliyordun?
Şey ben dedim ya, öyle say.
Instagram'da.
Bir de canlı görek dedin.
Aynen. Canlı da Instagram'dan farkı yok.
Burada yama boyalı, lokal boyalı gözükmeyecek.
Hmm.
Yıkamayla kendi kendine dökülmeyecek.
Silecek ya. Sen misin?
Eyvallah ustam, sağ olasın.
Sen
Burası arası dolgu olacak.
Evet, hayır.
Bunu tazikli yıkarsak çıkmıyor değil mi o şeylerin? Yapışkanı.
Evet. Bak şu boya diğer yere yaptığım boya.
Hmm.
Yani günün içerisinde dondu bu boya.
Evet.
Bu boya kendi kendine bundan özleşecek. Bu boya kendi kendine dökülmeyecek.
Evet.
Zaten bu boya kendi kendine dökülürse, efendime söyleyeyim, lokal boyalı falan gibi gözükecekse o zaman boş yere çelik rötuşla uğraşmanın alemi yok.
Tabii. Aynen öyle.
Şey yapmaya başladı.
Abi berbat duruyordu.
Birkaç tane taş yarası var.
Çok çok güzel durmaya başladı.
Hmm.
Dedim ya biraz önce şurası çok kötü duruyor diye.
Volkan!
Beyazlar gidiyor baksana.
Efendim abi.
Sana söz vermedim mi yenilenmiş araba vereceğim diye?
Söz verdin abi.
Araba sıfır gibi oldu.
Vereceğim.
Biz de alırız. Alırım dedim alırım vardı ya. Alırız abi.
Volkan abini göster.
Alırız. Ustamın eline sağlık.
Biz de getirelim ya arabayı.
Ben 800 kilometreden geldim.
Ciddi mi?
Tabii. Bolu'dan geldim tam.
Oo. Ben hep izliyordum, hiç görmüyordum.
Bolu Gere'de.
Nasip oldu görmek.
Ben de <laughs> gelelim.
Bolu Gere'de.
Bolu Gere'de.
Araba değer kaybetmesini istemiyorsa, evet, çünkü parça boya olduğu zaman şartlar değişiyor.
Volkan abine göster bu arada.
Maalesef bizim ülkemizde bir parça iki parça boyalı olduğu zaman değer kaybediyor.
Evet.
Ama bu şekilde eksperde çıkmıyor.
Yok.
Hele kaputta boya varsa daha bir sıkıntı.
Kaputta tabii bir de tüccarların eline düştün mü kaput kaza olmuş, perte çıkmış.
Aynen. Değeri çok düşüyor.
Maalesef. Ama bu şekilde %80, %90 hasar durumuna göre
Şöyle. Abim daha iyi bilir. Kaput boyanırsa macun çekilir. Macun çekilirse kaputa aç kapı aç kapı çatlama yapar. Ondan dolayı sıkıntıya düşer. Ama şimdi bu sistem süpermiş.
süper. Ustamın eline sağlık.
Eyvallah Volkan'ım. Buradan
Sıkıntı yok. Ter kaputa damladığı zaman, emeğe damladığı zaman iş olmuş demek.
şöyle mi diyorum?
<laughs>
Aynen. Bu olacak.
Volkan'ım, yeni değil yenilenmiş araba sözü vermiştik. Gücümüzün yettiği kadar görselliğini güzelleştirdik.
Evet. Doğrudur.
Rötuşlarımızı yaptık. Seni de Allah nasip ederse biraz sonra yolcu edeceğiz.
Aynen öyle.
Duygu ve düşüncelerin sende.
Allah razı olsun. Eline emeğine sağlık. Arabamız yeni gibi oldu. Güzel oldu. İşimize yattı. Paramızın hayrını görün. Biz aldığımız emekten memnunuz.
Allah kaza bela vermesin, Allah bereket versin.
Allah'ım nice hayırlı işler nasip etsin.
Amin cemi cümlemize
Tavsiye ederiz inşallah herkese.
hayırlı yolculuklar diyeyim.
Allah razı olsun.
Sağ olunuz.
Tekrar elinize, emeğinize sağlık.